Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Kova burcuna niyetle anın enerjisine sağlık açılımı yapacağız. Bu video zamansız zamana niyetle hazırlandığı için ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Sadece ana başlıklar halinde hangi alanda etkilendiğinizi, en çok hangi alanda sağlığınızın etkilendiğini görmeye çalışacağım. Ayrıca açılım sonunda kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Rahatsızlığı, hastalığı, ağrısı, acısı, hareket kısıtlığı olanlar o kısmı kendilerini hafif hissedene kadar tekrar tekrar izleyebilirler. Bakalım Kova burçları anın enerjisinde fiziksel mi, zihinsel mi, ruhsal mı, enerjetik alanda mı zorlanıyorlar en çok? Bunu görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan bireysel bir açılım değil. O sebeple birebir hepinize uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan buradan bir farkındalık cümlesiyle belki hayatımıza ışık tutacak, sağlığımıza ışık tutacak bir kelime yakalama şansına ulaşabiliriz. Zaten buradan söylenen kelimeler sizin için gelmişse sizin yüksek benliğiniz bu kelimeleri duyar ve anlar. Onun kendisi için geldiğini de bilir zaten. Umarım bu farkındalığı yakalayacak güzel insanlar vardır aranızda. Bakalım Osho bize ne söyleyecek? Evet, Kova burçları. En çok hangi alanda zorlanıyorsunuz sağlık olarak? Bu duruma sebep olan konu, durum nedir? Ve Osho bize buradan çıkmak için, sağlığımızı hafifletip düzeltmek için nasıl bir tavsiyede bulunacak? Bakalım en çok hangi alanda zorlanıyormuşsunuz? Evet. Sevgili Kova burçları, en çok fiziksel alanda, yani fiziksel bedeninizle ilgili sıkıntılar yaşıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Özellikle kök çakranızla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ayaklar, bacaklar, diz kapakları, ayak tabanları, ayak parmakları, kalça, bu alanlarla ilgili sıkıntı, yani fiziksel bedene sirayet etmiş, artık son aşamaya gelmiş. Yani enerji bedenden, zihinsel, ruhsal bedenden de geçmiş, fiziksel bedene sirayet etmiş bazı Ağrılar, sızılar, eklem ağrıları özellikle olabilir, romatizma olabilir. Özellikle bacakları, kalçayı ve ayakları ve ayak tabanlarını etkileyen ağrılar yaşıyor olabilir kova burçları. Peki bu duruma, bu fiziksel bedene yansıyan bu rahatsızlıklara sebep olan durum neymiş dediğimizde hilekarlık kartı geldi. Size yapılan, yani yaşantınızda, iş ortamınızda olabilir, aile ortamında olabilir, bir takım sizin alanınızla ilgili suistimal edilen, arkanızdan çevrilen dolaplar ya da hep bir sürtüşme içinde geçen bir aile, kalabalık bir aile grubu olabilir. İşte kardeşler, dayılar, teyzeler, amcalar gibi ve bu aile ortamında, sülale ortamında bir takım çekişmeler ve sürtüşmeler ve menfaat, evet menfaat kavgaları ya da menfaat kollamaları gibi konular yaşanmış olabilir ve bu durum sizi öncelikle tabii ki zihinsel etkiliyor, sonra ruhsal olarak etkiliyor, enerji alanınızı etkiliyor. Bu alanlarınız etkilendiği için çok fazla üzüntü, kırgınlık, güvensizlik enerjileri olduğu için bu güvensizlik enerjisi sizin fiziksel bedeninizde bir takım rahatsızlıklara yol açmış gözüküyor. Yani siz çok hilekarlığa maruz kalmış kişiler olabilirsiniz kova burçları. Bu hilekarlığa maruz kalmak da sizin fiziksel bedeninizde bir takım yansımış olan bir takım rahatsızlıklara sebep olmuş gibi gözüküyor sanki. Bu olaylara olan üzüntü, kederlenme, bu alandaki incinmeler sizi bu şekilde etkilemiş gibi gözüküyor. Peki Osho bize ne dedi? Bu alanın şifalanmasıyla ilgili mücadele kartı çıktı. Bu insanlarla mücadele etmeyi bırak. Zihninde de mücadele etme. Belki konuşuyorsun o kişilerle zihninde. Sürekli bir kavga var belki zihinde.
Belki de zihinde değil, birebir onlarla bir kavga, sürtüşme olabilir. Bu sana hilekarlık yapan ya da aldatmaya çalışan ya da hakkını yemeye çalışan gibi bir takım menfaat kavgaların olabilir. Mücadeleyi bırak onlarla diyor. Zihinsel olarak da bırak, gerçeklik olarak da bırak. Sen bu mücadeleyi bıraktığında enerjetik olarak, yani içeride bir kavga vermeyi bıraktığında o alanlarda bir rahatlama ve şifalanma yaşayabilirsin dedi Osho'nun kartı bize. Evet sevgili kova burçları, en çok hangi bedende rahatsızlık yaşıyorsunuz, sıkışmış ya da zorlayıcı enerji yaşıyorsunuz diye genel olarak baktığımda fiziksel bedene yansımış bir takım ağrılar, sızılar, hareket kısıtlıkları yaşayan kova burçlarının olabileceğini görüyorum buradan. Açılımımın genel çok basit olarak ana başlık olarak görmek istemiştim. Zaten hangi alan etkileniyor en çok diye. Fiziksel alan olarak çıktı. Açılımın burada sonuna geliyorum. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjetik şifa çalışması olacak. Katılmak istemeyenler burada videodan çıkabilirler. Katılmak isteyenler, niyete dahil olmak isteyenler kanalıma abone olabilir, beğeni atabilir, yorum yapabilir. Katıl butonunun ayrıcalıklarını inceleyip üye olabilir. Bu şekilde niyete dahil olabilirsiniz. Bakalım Kova burçlarından şifa çalışmasına katılacak olan kovalar için biz devam edelim. Önce bir derin nefes alalım. Şu negatif enerjileri ve kafamızın içinde sürekli çatışmaları, kavgaları bir susturalım, serbest bırakalım. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum.
Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik alanlarımda, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda yaratmış olduğum tüm zorlayıcı enerjilere, ağrılara, acılara, hareket kısıtlığına, bıkkınlığa, buhranlara, isteksizliğe ve hayata küsmeme sebep olan ve yine negatif ve düşük frekanslı duygu, düşünce, tutum ve davranışlarım sebebiyle fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerimde hangi alanda olursa olsun yaratmış olduğum ve adına hastalık dediğimiz sistem bozukluklarına yol açan ve yaşantımı zorlaştıran tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, tanımlarımın, kararlarımın, seçimlerimin, bilinçaltı çıkarlarımın, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, öncelikli gündemlerimin, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmaların, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, başkalarının alanından kopyaladığım negatif bakış açılarının, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Bırakın gitsin, hiçbir faydası yok bu enerjilerin, sizi aşağıya çekiyor. Serbest bırakın, özgür bırakın gitsin hepsi. Sağlıklı, enerjik, dinç ve neşeli olmamın önündeki yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren açılan tüm boşluklara yaratıcının saf sevgi ve şifa enerjisiyle dolmasını kabul ediyor ve bu şifa enerjisinin tüm sistem bozukluklarımı, tüm acılarımı, tüm ağrılarımı, tüm hareket kısıtlıklarımı, engellerimi gidermesine ve ilahi olarak hakkım olan sağlıklı yaşamın anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirim tuşunu açık konuma getirmenizi ve katıl ayrıcalıklarına bir göz atmanızı rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.